Merhaba hocam, yirmi altı yaşında erkek hasta. Non-travmatik altı sene önce. Ee, bakın scapula bu şekilde. Karşılıklı kaldırsan iki kolunu da kaldır. Aradaki farkı göstermiş olayım. Böyle. Bundan sonrası kalkmıyor zaten. Ve scapula bu şekilde yer değiştirmiş şekilde. En fazla doksan dereceye kadar. O da scapula yukarıya çıkaraktan. Şimdi geri rahat bırak. Bak hareketini bu şekilde. Şimdi yana doğru aç. Bakın scapula bu şekilde. Hı hı. Arkadan göstereyim. Scapula yer değiştirmiş şekilde. Dorsoskapular hastalık denmiş.
Kolumu kaldıramıyorum. Herhangi bir güç yok kolumda.
Evet.
Yukarı doğru kaldırmam.
Kaldırırken de şu scapula diyoruz.
Kaldırmam,
Kürek kemiğinde yukarıya çıkıyor.
kaldırmam gerekirken de destek vermem gerekiyor.
Böyle destek vererekten, buna destek verdiğin an bak scapula aşağıya iniyor. Bu kürek kemiğin aşağı iniyor da öyle kaldırabiliyorsun. Yoksa kendin çok ağrı olmuyor kas gücün tam olduğu için ama e, bu scapula direkt yukarıya doğru gelmiş.
Ağrı olmuyor.
Ama sen onu bak şu şekilde tuta tuta yapıyorsun. Bak dimdik dur-, durup da kaldıramıyorsun yani.
Yok, kaldıramıyorum.
Bak direkt aynen.
Dimdik durduğum zaman
Şimdi senden ne isteyeceğim? İki kolunu aç. Ben koltuk altındaki farkı sana videosunu da göstereceğim. Öne doğru aç. Ha öyle de açabilirsin. Tamam öyle aç. Daha geniş. Bu şimdi sol koltuk altın tertemiz ama bak sağ koltuk altın birleşik şekilde. Öyle yamuk durma. Bu, duramıyorsun zaten. Çünkü orada kürek kemiğin var.
duramıyorum.
O yüzden boynunu da ittiriyor senin. Ee, bu şekilde artık e, tendonlar da birleşmiş şekilde. Ama burası tertemiz şekilde. Burası ise birleşmiş şekilde. Çünkü scapula da yukarıya doğru oynamış kürek kemiğin.